Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün fındık oyunu oynuyoruz. Benim çocukluk oyunum. Fındıkları ikiye bölüyoruz. Gördüğümüz minderden sürüklüyoruz. Kimin fındıkları birbirine değerse o topluyor ve sonunda kim kazanırsa orada belli oluyor. Şimdi başlıyoruz. İrem, sen başlıyorsun. Şu an konuşarak anlatsanız oyunu.
Atıyorum ve de değdiği için alıyorum.
Değdi değil mi?
Evet.
Arkadaşlar like alıp abone olmayı unutmayın.
Kazandığım için ben başlıyorum.
Arkadaşlar bu oyun bana göre çok zor.
Yine çarp.
Evet İrem, çok iyi gidiyorsun.
Attım.
Kimin fındıkları bitince?
Yine aldım.
Ucundan geçmedi mi?
Hayır hayır, değdi.
Attım ben.
O Samet'inki değdi.
Şu kendi taşımı alayım.
Tebrik ederim.
Evet. Yine de
Biz çocukken bunu çok oynardık fındıklarla. Yani misketle oynanıyor normalde de bizde misket olmadığı zamanlar fındıklarla oynuyorduk.
çok zevkli bir oyun. Evet.
Arkadaşlar bana göre bu oyun çok zor.
Çünkü sen oynayamıyorsun.
Evet.
<laughs>
Gitar gitti. Nasıl iyi oynuyor ya?
Yine attım.
Bu gibi oyunların devamını gelmesini istiyorsanız aboneliğinizi bekleriz.
Yine attım. Şu an meydan bayağı kalabalık oldu.
Meydan köy kayboldu.
Aldım yine.
Samet'in çok az kaldı.
3 tane kaldı.
Attım. Attım. Şimdi kardeşimin taşı bittiği için yerden bir taş alıyorum.
Ve son taşıyla vurdu. Tebrik ederim. Bu şekilde devam ediyor işte. Son taşa kadar. Elinde taşlar bittiğinde yerdekilerle tek tek alıyor vurana kadar.
Aa, ucundan geçti.
Evet.
Oyun döndü sanki.
<laughs>
Dönüyor dönüyor.
Atma.
Yok. Şu an ablam çok güzel gidiyor. Tebrik ederim ablamı.
Evet. Şöyle.
Kardeşimin taşı bitti galiba.
Taşları bittiğinde yerden alıyor tek tek.
Yerden alacak.
Hadi.
Evet.
Şimdi attı ve değdi.
Dedi.
Ve İrem bunu da atıp değerse Samet toplama, hayır.
Toplama, evet. Ucunu nasıl yapıyor?
Ve değdi ve İrem kazanmış oldu.
Değdi.
Tebrik ederiz İrem.
Görüşürüz. Bir şey.
Görüşürüz.